Selamlar sevgili dostlar. Sertleştirmesi, dönüş mekanizması ve sürgüsüyle Kepurezas. Yanlış okumadıysam oyuncunun ismi. Gün geçmiyor ki yeni bir hasar rekoru daha izlemeyelim. 11 tier yeni BZ79'uyla şöyle görecek olursak hiç bitmeyen roket sistemi, yani akla ziyan hasar atmış arkadaşlar. Olacak iş değil diyebileceğimiz bir hasar atmış. Bu haritada üstelik, yani böyle sıkışık ağırların dip dibe oynadığı, böyle ortalığın 56 olduğu haritada, yani ne diyelim bilmiyorum. Muhtemelen amorekler falan vardır. Maç izlemedim biliyorsunuz. İzlemiyorum önceden. BZ79'daki dağılımlar BZ75'teki gibi yüksek olduğu için tam nişan almaya çalışıyor. Normal mermisi 265 deliyor 700 alfalı arkadaşlar. Bu arada 749'u sapladı T57'ye. Gold 330 deliyor. Patlayıcısı ise 90 delip 900 vuruyor. Yani hasar rekoru her geçen gün daha da gelişiyor. Rekordan kastım bu en önce işte 16.500 falan vuran Jack falan değil. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. Tank tank söylüyorum ben hasar rekoru dediğim zaman. Bazen yanlış anlaşılıyor. Hasar rekoru kırmış diyorum. Şey diyorlar işte ya hasar rekoru Jack'ta falan. Bu 11 tier'ler geldiğinden beri özellikle ağır tankların bol olduğu maçlarda böyle absürt hasarların çıkacağını konuşmuştuk zaten. Ama gerçekten acayip hasarlar çıkıyor. 15.000'ler, hatta bu maçta 15.700 hasar izleyeceğiz arkadaşlar. Yani RNG mi çok iyi çalıştı, arkadaş mı iyi oynadı bilmiyorum. 2900 hasara 4 atışta erişiyor.
Teşerente kardeşim de dümdüz duruyor. Bu arada RNG ve dağılım şansı yanında şimdilik. Sürekli Teşerente'nin delinecek yerlerine gitti mermi. Ekstra çılgın bir harekete girişmeden oynamış. Yani şu atış da tutsa 16.000'i de geçecek. Üstelik çok net görüyordu ve iyi nişan almıştı. Direkt AP mermiye geçti. Boşluklu zırhta kalmasına müsaade etmeden 690'ı vuruyor. 4300 hasarda 2000'de sektirme yaptı. Biraz hattı değiştirmeye karar verdi. Çünkü sol taraftan gayet yoğun şekilde bir düşman baskısı var. Özellikle avcıları tek bir kümeye toplanmış gibi. Bir de şurada bir maus kardeşim 68. uykusunda değişik rüyalar görmeye devam ediyor. Oyun 5-2. Leopard tabi 730 saplıyor. STRV'ye de bir 700'e yakın sapladı. 5700 hasara geldi. Olabildiği kadar direnmeye çalışıyor şimdilik. Rakip oyunu 7-3'e getirdi. 6000 can puanı da öndeler. Şanslı bir atış. Gerçekten şanslı bir atış. Kanopener'e 714 vuruyor. Yani böyle roketteyken çevir at her zaman denk gelmez. Hele bu BZ tanklarıyla hiç denk gelmez. Şansla açıklanabilir sadece bu durum. Teşerente'ye de güzel bir atış geldi. Yani RNG inanılmaz yanında şimdilik.
Baya baya imkansız ve zorlu atışlar yapıyor. Bir de şöyle bir durum da var arkadaşlar. Oyun isterse sizi lord da eder, mort da eder. Bazen lord etmeyi seçiyor ki bize pek denk gelmiyor. Genelde biz mort olan taraftayız. KRB'ye de bir tane saplıyor. Oyun 10'a 6'ya geldi. Can puan farkı 7500. Arada roketleyip bir yer değiştiriyor şöyle.
Pozisyonuna desteğe geliyorum.
Patlayıcıyla bitirdi kanopeneri. Bu arada baya baya düşük seviye bir oyuncu. Patlayıcı mermi atan bir T57. Hala patlayıcı atıyor kardeşim. İnanılmaz bir umut dünyası var. 18 falan vuruyor. Kardeşimiz de bunun bot olduğunu <laughs> anladı, hiç ilgilenmiyor bile. Ya bunu diyor aradan çıkarırız nasıl olsa, bundan bir tehlike gelmez bize. Bir boşlukta da zaten garaja gönderiyor. Oyun 9-13. Can puan farkı 5000. Karşıda 3 tane ağır tank, 2 avcı ve 1 orta tank var. E100 atışını yaptı. Yüksek rolleyen bir atış. Önden arkadan her yerden sarıyorlar. Tekrar roketledi. Yanına da geçebilirdi ama sanırım heat'te olduğunu gördü. 10.850 hasara geldi. Bu arada versiyon 5 delmeyi başarıyor. Rem atabilirdi aslında versiyon 5'e bence. Sert bir geliş yaptı ama burada FV'yi görünce lan ne oluyor arkadaş falan dedi. FV delemedi.
Roketi gayet etkin kullanıyor. 12.600 hasara geldi arkadaşlar bu arada. Yani adam roketleyerek hasar atmaya devam ediyor. <laughs> FV'ye bir vücut çalımı futboldaki tabirle. Çok iyiydi ya, helal olsun. Çok akıllı bir oyuncu. Gerçekten orada FV'ye attığı çalım muazzamdı. Bakın FV'yi nasıl olsa aradan çıkarırım diye FV'ye atış yapmadı. FV'nin kafası dönmüyor çünkü. Onu dedi bir şekilde hallederim. KR1'i çözmem lazım önce diye düşündü. Yanına geçiyor. Namluyu bile çevirmeden atış yapmayı başardı. FV'nin etrafında dönmeye çalışıyor. Bir 680 vurdu. FV sırtını duvara dayamalıydı. Yanlış yapıyor. Dostumuz da roketiyle beraber çalım ata ata etrafında dönüyor. Şu olay, yani arkadaşı muazzam takdir ettim. Şu olay oyunculuk arkadaşlar. Özellikle FV full canlıyken attığı vücut çalımı. Yani tam kafayı çevirmeye çalışırken rokete basıp yanından teğet geçmesi muazzamdı. Adam oyunculuğunu konuşturdu. Yani tamam RNG falan yanındaydı eyvallah ama gerçekten oyunculuk izletti bize. Helal olsun diyelim. Maşallah madalyası gelmiş. Yüksek kalibre tapkan ve çelik duvar madalyası gelmiş. Yalnız maç muazzamdı. Çok iyiydi arkadaşlar. 15.772 hasar ki muhtemelen BZ79 rekoru bu. 7 kill 1936 baz deneyim almış. 33 atışın 30'u isabetli, 25'i de doğrudan delmiş. Helal olsun. Neydi? Kepurezas isimli kardeşimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten eğlenceli ve oyunculuk kokan bir maç izledik. Hasar zaten muazzam. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.